Gençlerin çoğu teorik bilgiyi anlamaya çalışmak yerine o teorik bilginin pratiğe dökümünden sonra anlamaya meyilliler ne yazık ki. Hayır abi, en büyük sıkıntı şu. Bilgiyi nasıl işleyeceğini bilmiyor. Veriyi nasıl işleyeceğini bilmiyor. Yani Şakire bir saniye ya. Ne yapıyorsun? Otur. Bilgiyi nasıl işleyeceğine dair şey yok. Yani elinin altında yoksa tonla bilgi var. Tonla şey var. Elinin altında yapabileceği çok çıkarım var. Zaten mevzu da budur. Yani bilgiyi sen nasıl işlemeyi biliyorsan eğer, herhangi bir şey okumana gerek bile yok. Sadece şundan, yani şunu ben bıraktığımda düşüyor, yere böyle değiyor ya. Sırf bunu yaparım kendi kendime ve ben bu bilgiyi mükemmel verimlilikle işleyebiliyorsam eğer, bunu yapabiliyorsam ben evrenin sırlarına erişirim. Yani şu bana yetecektir. O yeter bana. Ama senin bunu işlemeyi bilmen gerekiyor her şeyden önce. Önemli olan bu, insanların kaçırdığı şey de bu. Mesela işte çok bilgi edinen mesela adamlar var değil mi? İnanılmaz böyle bilgi ediniyor. Şunu okuyor, bunu okuyor, şunu okuyor, bunu okuyor, ediyor, ediyor falan filan gidiyor böyle akademi akademide falan filan lafta. Hiçbir şey yok okuduğunun. Hiçbir katkısı yok okuduğunun. Bomboş şeyler okuyor. Ne okuduğunun farkında değil. Okuduğunu yorumlamayı, okuduğunu irdelemeyi, okuduğundan bir şey çıkarmayı, okuduğunun doğru olup olmadığını zaten şey yapamıyor. Ya şunu düşün. Binlerce farklı fikir var abi dünyada. Binlerce farklı fikir var. Çok farklı perspektifleri falan filan bunlar ortaya koyuyor. Bunlar atıyorum yazılmış kitap olarak veya bir şekilde yayınlanmış. Adam bunu okuyor. Bunun hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğuna dair bir kanaat getiremeyecek kadar, bilgiyi işleyemeyecek kadar salaksa, felsefi açıdan böyle bir şey yoksa, bunu geliştiremediyse, bilimsel yöntemini oturtamadıysa kendi içerisinde bu insan, bu insana derya deniz okudu, hiçbir şey olmaz bu insandan. Bunun farkını anlamak lazım. O yüzden ilk önce elimize gelen bilgiyi nasıl işlememiz gerektiği üzerine gitmemiz lazım. Öyle gidip şunu şunu oku, şu bilgiyi al, bu bilgiyi al. Bilgi orada duruyor. Bilgiye ulaşmak kolay. Bilgiye ulaşmak biraz ameleliktir de zaten. Amelelik mevzusudur. Bilgi orada vardır. Bilgi her zaman orada olacak. Sen ona ulaşırsın. Mühim değil. Bilgiyi her zaman bilmem mühim değil. Sen o bilgiyi nasıl işlediğini kendinde koy. Çok gerekirse bilgiyi bilen adama sorarsın. Önemli olan o bilgiyi senin nasıl işleyeceğin. Sen bilgiyi işlemeyi öğren. Hayatını sürdürürsün. Müthiş sürdürürsün. Bunun adımları nedir? Analitik düşünmeyi öğreneceksin. Ne yapacaksın? Biri bir argüman söylediğinde, biri bir laf söylediğinde öncelikle şunu bir kendine, karakterine işleyeceksin. Biri bir laf söylüyor, o lafı kimin söylediğine bakmayacağım.
Çünkü şurada bir sıkıntı vardır. Bir lafı düşünün. Bu lafı sokaktaki bir çöpçü söylediğinde siz bununla dalga geçiyorsanız, aşağılıyorsanız, umursamıyorsanız ama mesela profesör olan bir adam söylediğinde o bu çok kutsal bir laf, bunun arkasında anlamlar aranmalı, şey yapılmalı vesaire diye gidiyorsanız size sıkıntı vardır. Bunu yapmamanız lazım. Bundan bağımsızlaştırmanız lazım. Zaten en başta bu bakış açısını ortaya koyduğunuzda, bu bakış açısını içselleştirdiğinizde ve tekrardan şöyle bir herhangi bir hususta bir literatüre baktığınızda farkına varacaksınız ki aslında ortaya atılan şeylerin çoğu saçmalıktan ibaret. Yani bunu gerizekalı adamın teki söylese nasıl tepki alır? O gerizekalı adamın söylediği şeyin daha da saçma bir şekilde buraya yansımış halinden ibaret aslında bu.
Elektrik faturanızı ödüyor musunuz Asım Bey?
Eyvallah Enes, 30 lira donate'in için böyle atılıyor. Vesaire. Yani insanların önce benim kanaatim bilgiyi nasıl işlemesi gerektiğini bilmesi lazım. Gençlerin de siyasetteki en büyük sıkıntı da bu. Mesela gelir adaletsizliği diyor adam. Ya gelir adaletsizliği diyorsun da reis, o gelir adaletsizliği neden? Sen hoş geldin daha dur. Gelir adaletsizliği. <laughs> O gelir adaletsizliğin neleri var? Daha ne tarihi var, ne şeyi var onun. Dünya ne aşamalardan geçti sen